Pardon, bodur tavuk her zaman piliçtir derler. Bodur'da değilim ayrıca.
Aa, aa, hadi ya.
Boylarımız aynı, aynı, aynı.
Ya bu sonuçta zorlandık yani çünkü terli kaymıyor, pudra gerekli ona. E o anda da nerede pudrayı bulacağız? Ha gayret.
Ya işte kendi haline gülüyor.
<laughs> Ay ben şimdi Marilyn Monroe'nun yanına bir geleyim. Dur sen. Ay. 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 Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ha?
Ya o kadar da güzel gözükmesin. Gel. Hadi bakalım.
Banu bir türlü giyemedi. Banu o yana da bu yana da falan filan hani şeyin içine giy, giy, girmek için benimle iddia etti. Yok ben dedi girerim dedi. İyi hadi gir o zaman dedim. Zorlukla ahlıya uhluya rotarlı bir şekilde giydi.
Ve dünya güzellerimiz Vietnamlı köylülerle birlikte pirinç toplamak için hazır.
Hadi gidelim.
Şuradan ineceğiz.
Hadi gidelim.
Şuradan mı ineceğiz ana?
Evet evet onlara yardım edeceğiz. Ben size de eldiven vereyim mi iki tane?
Oh yeah.
Buyurun.
Oh yes.
Ay.
Safiye.
Tamam.
Ha ha.
Ay.
Havası geldi.
Bir tane de ben alayım.
Havası geldi.
Havası geldi kadının.
Hadi bakalım aşağıya.
Oh yeah, ben bunlarla bile parmak ucunda yürürüm bebeğim.
Ben ineyim, sizi karşılayayım isterseniz.
Oo, biz buradan kaymazsak çok iyi.
Aa, kız börtü böcekmiş Allah.
Ah.
Börtü böcek sokar bizi.
Oh my God.
Hadi bakalım. Ağır siklet.
Alabilecek misin sen bizi?
Otur, ya, yürüyerek inemezsiniz, kayarak.
Ağır siklet iniyor aşağıya doğru. Göbeği de çıkmış böylece.
Çok bir anda derinleşecek, dikkat edin. Heh, tamam.
Evet.
Aman.
Hoppa.
Hoppa.
İşte bak aslanlar gibi böyle hop bidik
Ay ne tatlısınız.
Dikkat edin.
hop bidik hop bidik.
Hoppa.
Dan gidi dan
Heh.
Aa,
gidi dan gidi.
Heh.
burada bile yani Safiye.
Gelin gelin. Ben sizi...
Burada bile
Hi.
bana çarptın yani.
Hay. Böyle böyle toplayacağız.
Aa, pirinçleri.
Evet.
Ha.
Ha böyle dibinden tutup böyle topluyoruz
Ha böyle
İşte
kesiyoruz.
böyle.
Aynen.
pirinç.
Ha şöyle. Banu Hanım böyle baktınız mı nasıl toplayacağımıza?
Evet bebeğim, bana versinler bir kesici.
Tamam. Tamam.
Ne yapalım, şu içeri mi girelim?
Okey, come on.
Böyle bu sıra, hay bu.
Come on, come on, alo.
Bu sıradan böyle onlar gibi devam edeceğiz. Banu Hanım. Banu Hanım bu sıradan böyle devam edeceğiz.
Tamam, okey.
Böyle geliyorsun.
Burada yol var.
Gel.
Safiye Hanım siz de geçin şöyle onlar gibi.
Gel gel, sürüden ayrılana kurt kapar gel.
Hay.
Safiye Hanım siz de onlar gibi sıraya girin.
Please.
İşte bu.
Ay. Ne verecekler günlük bize?
Güneşin batmasına iki saat kala gelmişsiniz. Ne verecekler günlük bize diyorsunuz Banu Hanımcığım? Var mı öyle üç kuruşa beş köfte?
Yani öyle haşır tuşur değil, böyle şey keser gibi.
Ah.
Heh, aynen.
Gördün mü? Ha.
Ay şu Banu'dan uzak kalmam lazım. Yanlışlıkla şey yapar da bana doğru kestirir.
Ay sen bana yaparsın Allah'ım, sen kötü ruhsun. Allah'ım.
Aa, bir öğret bakalım.
Her şeyin en kötüsünü diledin bana.
Bak nasıl oluyor, kes. Vietnam. Hı. Ha, he, anladık. Okey.
Ay çok tatlı ya bunlar, çok tatlı. I love you, I love you, I love you. <laughs>